Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Arkadaşlar, suyun sesini duyuyorsunuz. Su candır. Su bütün canlılar için candır. Sularımıza sahip çıkalım. Arkadaşlar, su yoksa en kral villalar olsun, en kral şatolar olsun boş. Su yoksa hayat yoktur, can yoktur. Sularımıza sahip çıkalım. Arkadaşlar, Suzuki Carry. Arkadaşlar, dediğimiz gibi su candır. Bütün dünyada, bütün canlılar, böceğinden insanına, ne ağacından çiçeğine, su yoksa herkes bitik. Bütün canlılar bitik. Onun için sularımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Her şeyden önemlisi su. Gerisi boş. Araba boş, ev boş, ne bileyim bina boş. Her şey boş. Su yoksa istediğin kadar, istersen sıra sıra fabrikaların olsun. Boş, boş. Su, sularımıza sahip çıkalım. Evet arkadaşlar, Suzuki Carry dedik. Suzuki Carry'mizden yağ konusunda deneyimim. Ben 90-98 model de olsa 2000 2003 model yani Suzuki'lerime de 10-40 yağ kullandım arkadaşlar. Ve ben kilometreleri dolmadan mesela atıyorum 10.000 kilometre, ben 8.000 kilometre. Ya ben 2.000 lira yağ parası vereceğim, öbür tarafta 20.000 liradan kazanmış. Bana göre kilometresi dolmadan değiştirin. Diferansiyelinde, şanzımanında her zaman yağına baktırın arkadaşlar. Yani fırsatınız varsa Suzuki Carry ya bugün kapının önünde. Bir bakın adam, herkesin tabii kişisel tercihi. 1,5 trilyonluk, 2 trilyonluk arabalar kapının önünde duruyor. Ya senin de kapında işte atıyorum 300 liralık araba dursun. Bir de şöyle var. Videolarımda da anlattım bunu. Sen gidiyorsun tin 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 tin. Tabii ki her şeyin yani rahatlığı da var, zorluğu da var. Ama ileride de radar var. Bir bakın şimdi cezalar ceza kardeşim yani limit var %10, %20, %30, %50. Şimdi bu arabalarda en azından sen gaza bassan bile motor diyor ki o diyor hızlı gidiyorsun diyor, söylüyor yani. Öbür arabalarda, son model arabalarda öyle değil kardeşim. Pedala bastıkça anlamıyorsun. Araba içeri ses almaz, bir şey almaz. Bir bakıyorsun ki ibratlık çıkmış 130-140'a. Tak orada da radara yakalanıyorsun. Yani çünkü burada radara yakalanırsın. Gidersin atıyorum 100 kilometre sonra bir daha radara yakalanırsın.
Seni araban yakıyor diyelim ki atıyorum kilometrede 100 kilometrede 5 litre benzin diyelim. Senin oldu 100 kilometrede yaktığın benzin 20 litre. Yani için Suzuki Carry'nin de bu avantajları var yani. Dezavantajları var, avantajları var. Tabii ki. Yani Suzuki Carry iş içinde kullanırsın, gezmek için de kullanırsın. Bunları Suzuki Carry videolarında da anlattım. Alırsanız arkadaşlar kesinlikle LPG'lerin bagajda olmamasına dikkat edin. Sizin için büyük avantaj olur. Büyük avantaj olur. Çünkü yarın bir gün çocuğunuzdan pikniğe gidersiniz. Masa koyacağınız tutar. Ne bileyim yani sandalye koyacağınız, çocuğunuzun bisikleti vardır. Bunlar için çok büyük avantajdır yani LPG'nin bagajda olmaması. Sizin açınızdan iyidir. Benim arabalarımda genelde ben onlara dikkat ettim yani. Ha gerçi artık araba bir ara dedim ki ufak tefek araba alıyorum, videolarımda anlattım ama şimdi bu araba bile 4 seneden beri bende. Ne dedik? Önce çocukların okuması falan filan olduğu için elimizi ayağımızı fazla çektik. Bir ara işsiz kaldık. Allah'ın takdiri ilahisi bu. Şimdi Allah'a şükür çalışıyoruz ama şöyle söyleyeyim. Tatlıcılık mesleğine geri döneceğiz yani. Tekstil olayı bitti. Yani bitti kardeşim. Yani ben 1935-40 seneden beri dokuma işinden uğraşıyorum. Tekstille. Metreciliğini yaptım, patronluğunu yaptım, meydancılığını yaptım. Tekstildeki dokumada yapmadığım bir şey kalmadı yani. Artık bildiklerimizi unuttuk. Yani bildiklerimizi unuttuk. İnsanlar çünkü neden unutturuyorsun? Öyle bir şey geldi. Bak nereden nereye atladık. Suzuki'den, arabadan, oradan buradan karışık oldu ama kusura bakmayın. Yani böyle bazen işte doğal yani bizimkisi. Artık fabrikaların şartları mıdır, nedir? Senin artık şeyine bakmıyor kardeşim. Ucuz ucuz istiyor adam. Yani ucuz işçilik istiyor. Maliyetler yüksek diyor. Senin tecrüben varmış, yokmuş. Yok kardeşim. Yani o yavaş yavaş bitti. Dokuma da bitti zaten adam ya. Ya adam eskiden bir fasoncu bak fasoncu. Geldiği zaman derdi ki dokumacı kaç tezgah bakıyor kardeşim derdi. Atıyorum 6 tezgah. Oo benim diyordu ki adam düşünüyor. Benim kumaşım kaliteli olmaz diyordu bak mesela. Mekikli tezgahlardan bahsediyor. E şimdi öyle mi ya? Ne kalitesi? Adam bir bakıyorsun brrr, adama diyor ki 10 tezgah bakabilir misin? Ahmet 14 tezgah veriyor, 14 tezgah. Lan 14 tezgah veriyorsun da iki tane de dokumacı çıkıyor diyor ki ya diyor 14 tezgaha bakar mı? Ya bir gün benim başıma denk geldi. Gene işsiz kaldık. Yıllar önce. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Usta böyle böyle konuşuyoruz. Kardeşim dedi bana, bizde dedi 15 tezgah var. Armül. Zaten Armül'de pek çalışmadım. Tamam usta. Bakabilir misin? Bakarım dedim ya. Allah Allah, ne bakamayacağım? Allah bana demiş iki tane göz verdi dedim. Niye bakamayayım? Adam şaşırdı. Böyle şaşırdı. Ya dedi tamam da dedi hemen dedi şey yaptın. Bakarım kardeşim dedim. Geçerim dedim kapıdan böyle. 14 tezgaha bakarım. Tel yolu gitmiş, sepet gitmiş, cart gitmiş, cürt gitmiş anlamam ben dedim. Ya siz dedim dalga mı geçiyorsunuz? Yıllar önce başımdan geçen an. Dalga mı geçiyorsunuz dedim ya. Siz kalite mi istiyorsunuz? Hambal mı istiyorsunuz? Biz de böyle ya dedim ben kalitesiz kumaş dokuyacaksam dedim. Ben kendim bu zamana kadar böyle yapmışım. Ben kendi kendime Allah vicdanım var dedim. Ben dedim yapamam dedim. Allah dedim başka bir yerine çalış. Ya artık yani demek istedim. Nereden nerelere geldik yani. Her neyse. Konumuz sulan başladı. Suyumuza sahip çıkalım arkadaşlar. Bütün dünyada suyumuza sahip çıkalım. Su yoksa şatonda olsa, villanda olsa, fabrikada olsa boş. İlla ki boş. Su. Su, su, su. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız tin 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 gidiyor. Çocukların merakı yüzünden başladık. Şimdi de gidiyoruz bakalım. Kalın sağlıcakla. Kusura bakmayın. Çekirge gibi. Teng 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 atladık oradan oraya. Ama bizimkisi doğal. Suzuki Carry'den bağlayayım bitireyim işi. Sağlam araba. Temizini bulursanız Allah'a çok şükür hamdolsun. Elhamdülillah. Ben şimdiye kadar tabii yağını bak diyorum ki 10 bin, 10 binden ben değiştirmem. Erken değiştiririm. Siz de öyle yapın. Kaybetmezsiniz kardeşim. Orada 1000 lira, 2000 lira yağ verirsin ama 20 bin lira kazanırsın. Pistonların, sekmanların, dişlilerin hepsi daha rahat olur. Zamanla çünkü bu aşınıyor. Ya artık özelliğini yitiriyor yani. Siz bilirsiniz tabii ki yani. Kimisi 15-45 kullanır, kimisi 10-40 yağ kullanır. Adam der ki arkadaş senin motorun aşınıyor ya der. Biraz daha şu anda yeni nesil arabaları ne kullanıyorlar? Biraz daha ince yağ, bunlara biraz daha kalın yağ. Vallahi ben herkesin kendi tercihi. Kendi bilir. Ama benim tercihim kilometre 10.000 ise 8.000'de değiştir kardeşim. 9.000'de değiştir. Kimisi bakıyorum 10.000 o yağı gelmiş 12.000 yani sen ondan sonra usta ben tamire gidiyor. Gidersin tabii ya. Yağ diye bir şey kalmamış ki. Neyse arkadaşlar. Bizimkisi tamamen doğal. Bak çekirge gibi kusura bakmayın. Tek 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 atladık. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler herkese.